Arkadaşlar selam. Bugün Aydın Nazilli'deki hayvanat bahçesini geziyoruz. Gördüğünüz gibi papağanları çekirdekle kandırıyorum. Ta ileriden geldi buraya. Çekirdeği seviyorlar arkadaşlar. Girişte piton ve piton yılanıyla timsah vardı. Onları da kaydalıp göstereceğim sizlere. Yani Aydın Nazilli hayvanat bahçesindeki bütün hayvanları göstereceğim. Burası küçük bir hayvanat bahçesi ama birçok çeşit hayvan mevcut. Al bakalım. Arkadaşlar biraz da tavus kuşlarını besleyeyim dedim. Gel. Hepsine birer parça balçalıyorum. Hareketlenme olsun diye. Uçacak şimdi bak. Hadi gidelim. Burada maymunlar var. Maymunları göstereyim size. Bunlar bayağı uzaklaşmış. Gel. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. <laughs> Bir şekilde anlaşıyoruz. Mesafe çok uzak ama kolunu çıkartıp alabiliyor. Al. Ha, başkası gelince kaçtı. Al bakayım. Charlie. Al al, kavga etme. Şşt. Al sana bir tane daha. Çabuk al. Devam ediyoruz. Tabii burada da karışık <coughs> midilli var. Sonra ceylandı galiba. Ceylan var. Küçük keçiler var. Yine tavus kuşları var. Gel. Şimdi hepsini buraya çekeceğim. Gel. Gel. Gördüğünüz gibi. Kafasından bir şey sallanıyor. Gel. Gel. Poşet sesini duyunca nasıl döndü o? Gel. Gel.
Burası yorulmuş herhalde. Fazla hareket yok. Şurada da kuş türleri falan var.
Çiğdem yiyor.
Bu çok saldırgan olduğu için çok saldırgan olduğu için çok önlem alınmış. Maymun da birkaç bir yeri öğrenmiş.
Halacığım, hadi gelin bakalım anneciğim gel.
Çekirdeği alabilmesi için. Şuradan elini uzatıyor. Yalnız burada da kapalı flex gibi bir şey var.
Orada ne var? Orada bakalım.
Ben de şuradan bir yer buldum. Hatta öncesi size şeyi de göstereceğim arkadaşlar. Gel. Şuradan bir tel açıklık bulmuş. Elini uzatıyor buradan. Gel. Al. Çabuk gel. Gel. Geliyor. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şöyle yapsak. Atacağım şimdi, elini uzatacak. Al. Tut. Neyse bir şekilde oradan da ulaştırdık ona. Yedi. Şurada iguanalar var. Güzelmiş, büyük. İguanaları buraya kapatmışlar. Buna giderek bir tane daha vereyim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada da papağan türleri var. Bunlar da çekirdekleri var. <laughs> Buralarda yine güvercin var. Güvercinler, muhabbet kuşları, bülbüller. Burada da bir tane maymun vardı. Bak kazıcı papağanmış. Bunun rengini çeker misin? Bu da güzel. Buradaki maymun ne oldu acaba? Bakayım poşet sesine gelecek mi? Gel. Bak burada ses yok.
Nerede var oğlum? Bir de yılan ilginç biraz.
Yok. Sonra timsahı da çekelim. Bu burada mı acaba?
Yok. Arkadaşlar şimdi piton ve timsahı da çekeceğiz. O tarafa doğru gidiyoruz.
Eray ikiniz bir bağırdınız. Bir daha bağır, belki bağır.
Arkadaşlar hayvanat bahçesindeki timsahımız. Bu ilk geldiğinde halini biliyorum ben, küçücüktü. Maşallah gayet bayağı büyümüş. Burada da piton yılanı var.
Evet. Timsahla yılan
Gördüğünüz gibi.
Ama timsah biraz daha böyle tekstil timsah olabilir.
Oğlum bu Nil timsahı, bunlar ufak oluyor.
yedi yüz otuz kilo kadar oluyorlarmış kanka.
Burma pitonmuş bu.
Nil timsahı.
Aynen.
Maxo.
Ya birazcık hayvanın...
Baksana oğlum, yosun tutmuşlar, hayvana bakmıyorlar.
Kanka hayvanın havuzu biraz küçük olabilir boyutu için.
Kanka bu ne büyük lan? Bu timsahlar Nil'de yüzüyorlar, ülke değiştiriyorlar oğlum.
Şurada akvaryumu da çekelim.
on tane ülke geçiyorlar, hayvanı koydukları havuza bak.
Burası da akvaryum.
Aa burada burada.
Bak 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 bak. Gördüğünüz gibi burada lepistesler var.
Buna bak.
Burada moliler, koliler.
Hadi buna bakalım.
Ara dur lan
Şurada da piranalar var. Hatta büyük bir tane pirana var.
E ben dede.
Gördüğünüz gibi büyük pirana arkadaşlar.
Dur bir dakika canım, dur.
Burada balık türleri. Burada sürüngen olması lazım ama sanırım
Dur bir dakika.
gitmiş. İguana gibi bir şey vardı. Burada su kaplumbağası var.
İlk nereden başlayayım ben?
Arkadaşlar burada da hayvanat bahçesinin tam yanında gölet var. Gölette de ördekler ve balıklar var. Buraya da uğramayı sakın unutmayın. Balıklar da maşallah bayağı büyümüşler arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Ara ara gelip de bunları besliyoruz burada. Şöyle biraz yem atayım. Hareketlensinler, çok güzelmiş kıl kuyruk. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kocaman olmuşlar.
Arkadaşlar bu şekilde videomuz. Eğer Aydın Nazilli'ye yolunuz düşerse Sümer alanındaki bu hayvanat bahçesine uğramayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
日子过得有点空虚，就像有点玄虚，需要刺激，还要奔逼，熬夜休闲吧，不如保温杯里放枸杞，别再熬夜伤身体，生活恢复平静，就像你有事需要静一静，偶尔需要释放一下，看场电影，当个忍者一样。